Abdullah adama yaklaş.
Ali uzun oynamak istedi. Gülyaylalı oyuncular araya girdi. Uzaktan bir şut Ali'ye çarp. Muhammed bir anda süratlendi. Musa. Abdullah ayağının dışıyla var. Köşe vuruşu kullanacak Gülyayla takımı. Yerden orta. Şut şansı. Defansı iyi kapattı. Atak devam ediyor. Çaprazdan bir şut. Kaleci ilkinde çıkarttı ama ikinciyi de yükseltti Ali. Defansta karşılayan isim ama atak devam edecek. Bir topuk, top ağlarda. Ahmet. 1-0 öne geçiyor Gülyayla takımı. Zaten gol olmasa %90 penaltıydı. Top ağlarla buluşunca Ali. Ali'den Taha. Taha, Bayram, tekrardan Taha, Taha'dan Bayram. Bayram, Taha çaprazdan şansını denedi. Kaleci ayaklarıyla topa müdahale etti. Musa, Musa harika bir gol. 2 oldu. Musa müthiş çıkarttı ayağından, 2 oldu. Halil iyi kurtardı Halil. Orada çok kalabalık olunca dengesini sağlayamadı. Taha uzun bir top. Adil karşı karşıya kaçtı. Kaleci iyi geri adım attı, topu kurtardı. Adil dokunamadı.
Geç abi.
Muhammed. Pas hatası Taha. Taha, Bayram. Abdullah girdi araya, top Muhammed'de kaldı. Muhammed. Muhammed. Ahmet içeriye doğru ortaladı. Muhammed'in önünde kaldı. Bayram. Bayram harika bir gol. Fark 1'e düşüyor kaptan. Müthiş vurdu. Fark 1'e düştü.
Ahmet gel.
Ali, Adil. Adil Bayram'ın arkasına düştü Taha. Kurtaramadı bile Halil. Ayağının dışıyla 3-1. Halil topu kazandı gitti, golünü attı 3-1. Ahmet, Halil, Muhammed. Ayak koydu Taha, kazandı topu. Taha. Bayram. Taha. Taha çaprazdan şansını denedi. Bayram. Musa. İyi tek toplar Ahmet. Ahmet dışarı çıkartmak istedi. Bir şut, kaleciyi çıkart. Bayram. İçeriye doğru orta. Top Muhammed'de kaldı. Muhammed pas hatası. Taha. Taha çıkarttı Adil. Direğe çarpan top out. Ahmet. Üstten out. Ali Taha ile oynamayı tercih etti. Taha. Bayram. Halil'de kaldı top. Halil. Musa. Musa ilk rakibinden kurtardı. İkincisinden de kurtardı. Yerde kalmıştı Abdullah. Kaleye doğru gönderdi. Kaleci çıkartıyor. Halil'de kaldı Halil. Tek başına oradan çıkarttı topu Halil. Tek başına hala gidiyor. Kimse durduramadı. Halil bir rakibini daha eksiltti. Sonunda Ali. Dur diyor Halil'e. Ali. Taha. Taha. Ali'ye çıkartmak istedi. Son anda Muhammed ayak koydu kaleci. İyi bir noktaya Halil. Halil. İyi çıkarttı oradan Gülyayla oyuncular. Musa tek top düşüncesi kale. Kadir çok iyi. Muhammed tekrar kazandı. Abdullah şutu ayaklarının ucuyla kornere çeliyor kale. Abdullah. Bir şut, top ağlarda 4-1. Gülyayla takımı ilk yarıdan fişi çekiyor.
Ahmet. Ahmet uzaktan şansını denedi. Gene kaleci. Oyunda kaldı top. Gülyayla hata devam edecek Ahmet. Halil. Ahmet. Halil. Musa. Muhammed harika bir gol. 5-1. Golle başladı gene ilk yarı. İkinci yarı. Orta geldi. Top kalecide kaldı. Uzun bir top. Adil'e doğru Halil bu topu karşılıyor. Ahmet. Ahmet verdi pası Musa. Musa şutu Ali'de kaldı top. Harika bir gol. Halil. O nasıl bir gol? 6-1. Resmen örümcek ağlarını aldı orta sahadan. Kullanılacak. Yerden orta. Adil dokundu, top kalecide. Şut top ağlarda. Ali farkı 4'ü düşürüyor. Demet takımında şık bir çalım. Direkt kale düşüncesi. Direkt paleler out'a çıkıyor. Uzaktan bir şut. Gene Ahmet'ten, kalecide. Şık çalımlar, top kalecide kaldı. Kaleci Ali. Halil. Halil Musa. Musa araya Muhammed 8 oldu. Gülyayla rüzgarı devam ediyor. 8-2. Uzun bir top. Abdullah indirdi Musa. Musa kurtardı. Şutunu attı kaleci ayaklarıyla. Topa müdahale. Muhammed 3 oyuncunun arasında Muhammed defans uzaklaştırdı. Adil'e pas oldu. Adil gelişine gönderdi.
Bayram içeriye Adil dokundu. Out. Kaleci çizgide çıkartmıştı. Ahmet tamamlıyor 9-2. Halil ters tarafa gönderdi o noktada. <coughs> Muhammed'den Musa. Musa, Muhammed. Tekrar Musa'ya. Musa çok sert vurdu ama üstten. Bir şut. Gene kaleci Abdullah Çarpma. Oyun iyice kopmuş durumda. Dışarıya doğru bir orta. Halil de Musa'da hareketlendi. Top Bayram'ın önünde kaldı. Kontra atak şansı. Bayram ilk rakibinden kurtardı. Emre tekrardan Bayram. Bayram çıkarttı. Adil Emre'ye out. Orta geldi. Top kalecide kaldı. Taha. Taha Bayram'a çıkarttı. Bayram kaleye doğru gönderdi. Kaleci İlk pozisyonda geçit vermiyor. Atak devam edecek. Bayram, Taha, Abdullah ayak koydu. Şimdi kontra atak şansı bu kez Gülyayla takımı için. Muhammed kaleciyle karşı karşıya, top ağlarda. Ve hakem müsabakanın son düdüğünü çalıyor. 10'a 2'lik skorla kazanan taraf Gülyayla takımı oldu.